İkinci Dünya Savaşı, tarihin en ölümcül ve yıkıcı savaşlarını barındıran insanlık tarihinin dönüm noktalarından biri oldu. Bu videoda bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında gerçekleşen ve milyonların hayatını kaybettiği en kanlı savaşları ve bu savaşların ardındaki kritik detayları keşfedeceğiz. Peki, bu korkunç savaşlar arasında en ölümcül olan hangisiydi? Gelin birlikte öğrenelim. birinci. Stalingrad Muharebesi bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk üç. Savaşın en kanlı çarpışması. iki milyondan fazla kayıp ile tarihin gördüğü en kanlı savaşlardan biri. Alman ve Sovyet orduları arasında geçen bu savaş, kış koşulları ve Sovyet direnişi sayesinde Hitler'in Doğu cephesindeki yenilgisiyle sonuçlandı. Stalingrad, Nazi Almanyası'nın çöküşünün başlangıcı oldu. İkinci Normandiya Çıkarması, D-Day bin dokuz yüz kırk dört. Tarihi dönüm noktası, müttefik kuvvetlerin Fransa'nın Normandiya kıyılarına yaptığı bu devasa çıkarma operasyonunda dört yüz yirmi beş binden fazla asker hayatını kaybetti veya yaralandı. Avrupa'daki Nazi işgalinin sonunu getiren bu saldırı, İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini değiştirdi. Üçüncü Berlin Muharebesi bin dokuz yüz kırk beş. Savaşın sonu. İkinci Dünya Savaşı'nın son büyük çarpışması olan bu savaş, hem Nazi Almanyası'nın çöküşünü hem de milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanan kanlı bir mücadeleyi temsil ediyor. Sokak çatışmaları ve sivil kayıplarla dolu bu savaş, savaşın trajik sonunu getirdi. Dördün Hiroşima ve Nagasaki, bin dokuz yüz kırk beş. Atom bombasının yıkımı. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları saniyeler içinde on binlerce insanın ölümüne neden oldu. Bu olaylar savaşın sona ermesine neden olan en trajik anlardan biriydi ve modern savaş tarihinin dönüm noktası oldu. Bu videoda bu savaşların arkasındaki stratejileri, liderlerin aldıkları kararları ve bu savaşların insanlık üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Eğer tarih meraklısıysanız bu videoyu mutlaka izleyin. Daha fazla tarih ve savaş videosu için abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Tarihi birlikte keşfedelim.